Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün menemen tarifi vereceğim. Ben kışlık menemen yapmıştım, böyle kavanozlara koydum. Şimdi açacağım, onun yapılı, yapılışını göstereceğim. Burada altı yüz gramlık kavanozda menemenliğim var. Çeyrek bardak çiçek yağım var. Bir yemek kaşığı silme tereyağım var. Dört yumurtam var. Bir çay kaşığı da toz şekerim var. Şimdi yemeğin yapılışına geçiyorum. Şimdi böyle yayman bir tava aldım. En küçük ocağımı sonuna kadar açtım. Tavamı ocağa koyuyorum. İçine çeyrek çay bardağı çiçek yağımı boşaltıyorum. İçine de menemenimi boşaltıyorum. Ben soğan kullanmıyorum. İsterseniz siz baştan soğanı biraz kavurursunuz. Ondan sonra bunu dökersiniz. Ben soğansız yaptığım için soğan kullanmıyorum. Toz şekeri de atıyorum içine. Şimdi buna biraz kavurma işlemi yapıyorum gene böyle yağla. Üzerine kapağı koyuyorum. Birkaç dakika pişiriyorum bunu. Kaynatıyorum yeniden. Kaynadıktan sonra görüşürüz. Yemeğimizi ara sıra karıştırarak kapağı kapalı yedi sekiz dakika pişirdim şekerle birlikte. E, menemenliği yaparken zaten tuz atmıştım. Sonra tuzuna bakıp ilave edeceğim. Tuz atmadım. Şimdi yumurtasını koymadan önce silme bir yemek kaşığı kadar tereyağım vardı. Onu ilave ettim. Tereyağı erisin, bir iki dakika daha tereyağla birlikte pişsin. Ondan sonra yumurtasını ilave edeceğim. Kapağı kapalı şekilde pişiriyorum ben böyle. Şimdi tereyağı erirken ben dört tane yumurtamızı tabağa buraya kırdım. Çatalla biraz bunları çırpıyorum. Ben öyle koyuyorum. Siz isterseniz hiç çırpmadan doğrudan içine de kırabilirsiniz. Ben her tarafa böyle beyazlı sarılı olmasın diye hafif çırpıyorum. Ondan sonra döküyorum içine. Az tadınca da tuz attım. on dakikada yemeğimiz hazır. Çok kolaylık oluyor böyle yazın yaptığınız zaman acele çok çabuk oluyor.
Bu domatesin kendi suyu, hiç su filan ilave etmedim. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Kapağı üzerine koyup hemen bir dakika yumurtanın pişmesini bekliyorum. Hemen bir dakika yumurtasını pişirdim. Evet, menemenimiz hazır. Fazla karıştırmadım. Sonra kesi böyle alıyorum tabaklara. Fazla karıştırmadım. Hemen kaşıkla böyle yumurtası arasına geçsin diye böyle yaptım. İsterseniz biraz karabiber koyabilirsiniz. Ben koymadım hiç baharat, sadece tuzla. Yemeğimiz hazır. Ocağımı kapatıyorum. Evet, menemenimiz hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.